Herkese merhaba. Balık burçlarının iki bin yirmi üç yılı astrolojik değerlendirmesini yapmak üzere karşınızdayım. Ee, hali hazırda yönetici gezegeniniz Jüpiter birkaç gün önce Koç burcuna giriş yaptı. Artık ikinci evinizde seyahat etmekte. E, biliyorsunuz Batı astrolojisine göre Jüpiter en büyük iyicil, bereket ve şans gezegenidir. Dolayısıyla güzel etkilerini artık size ikinci eviniz üzerinden göndermeye başlayacak. Ve bu konular neler olabilir? Kazandığınız kazançların artışı, hareketliliği ve burada bir takım sahip olduğunuz değerler, maddi manevi, bunların zenginliği, güzelleşmesi, iyileşmesi anlamında güzel etkiler yollayacaktır diye düşünüyorum. Jüpiter on yedi Mayıs'a kadar burada bulunacak. Dolayısıyla kafanızda bir takım planlar varsa biraz hızlı olmanızı, girişimlerinizi hızlıca gerçekleştirmenizi tavsiye ederim. Çünkü on yedi Mayıs'tan sonra artık Boğa burcuna giriyor olacak. Ve Boğa burcu sizin üçüncü eviniz. on yedi Mayıs'tan sonra etkilerini buradan gönderecek ve elbette yine sizi desteklemeye devam edecek. Çünkü burcunuza güzel bir açı yapıyor. Dolayısıyla bu kez kardeşleriniz, yakın çevreniz, akrabalarınız, kardeş kadar yakın bulduğunuz arkadaşlarınız, fikir dünyanız, zihinsel dünyanız ve belki bir öğrenciyseniz öğrenim hayatınız, belki de eğer ticaret yapan biriyseniz ticari yaşamınız ve biraz daha kısa yolculukların artacağı bir süreci hayatınıza getirecek olabilir. Buradaki hareketlilik elbette önemli ve burada iki bin on sekizden beri bulunan Uranüs zaten halihazırda size etkilerini zaman zaman gönderiyor olmalı ve ikisinin birlikte hareket edeceği bir süreç önümüzde bizleri bekliyor. Dolayısıyla sürprizler gezegeni olan Uranüs'ün etkileri Jüpiter'le beraber daha büyük ve biraz daha sıra dışı, biraz daha şok edici şekilde gelebilir. Hazırlıklara ve sürprizlere hazırlıklı olun. Bunun dışında Plüton'umuz sizin hali hazırda iki bin sekizden beri Oğlak Burcu'nda, yani on birinci evinizde seyrediyordu. Ve bu sene artık bir ön fragman, fragman yapmak üzere Kova Burcu'na ilerleyecek yirmi dört Mayıs itibariyle, özür dilerim yirmi dört Mart itibariyle ve on iki Haziran'a kadar burada kalacak. Bu kısa süre içinde bu süreci iyi gözlemlemenizi tavsiye ederim. Çünkü Oğlak Burcu'na tekrar yarım kalan işlerini bitirmek üzere dönecek ve tekrar Kova Burcu'na girdikten sonra bir daha asla gerilemeyecek. Ve on ikinci evinizde ilerlemeye başlayacak. on ikinci ev önemli bir ev çünkü kapalı bir ev. Tam olarak gizemleri çözülememiş. Adı üzerinde gizli düşmanlar, gizli konular, iç dünyamız, manevi tarafımız, bilinç dışından aldığımız akış, bilgi akışı ve biraz da sevilmeyen işte hastaneler, hapishaneler gibi konu başlıklarını ele alır. Plüton burada ne dedik, ağır ve derinden çalışan bir gezegen olduğu için etkilerini ilk etapta hissedemeyebilirsiniz eğer ki burcun ilk dekanında değilseniz ve yine de bu süreci iyi gözlemlemenizi tavsiye ederim. Önümüzdeki süreçte uzun süreler boyunca, seneler boyunca, çünkü burada bulunmaya devam edecek, sizi içten dönüştürmeye çalışacak. Çünkü Plüton maalesef çürümüş, kokuşmuş bir takım şeyleri yıkmak üzerine çalışan bir gezegendir. Bu iyi manada da çalışabilir çünkü içsel olarak sizin bir takım belki de e, geçirmeniz gereken dönüşümlere sizi hazırlamak üzere geliyor olabilir. Ve Plüton dışında e, Neptün de hali hazırda zaten e, burcunuzda seyrine devam etmekte. Neptün'ün güzel etkilerini aldığınızı tahmin ediyorum. Biraz daha belki hayalci, biraz daha ilham e, ve akışın size kolay geldiği bir zaman dilimindesiniz uzun süredir. Yine bir süre daha şey, Neptün burada bulunmaya devam edecek. Biraz tembellik de verebilir, biraz um, varsayımsal konuların ortaya çıktığı, bir takım farkındalıkların edinildiği zaman dilimlerini size ara ara yaşatıyor olabilir. Ve bunun dışında dört tane tutulmamız var yıl içinde. İkisi Boğa Akrep aksında, yine bu sene gerçekleşenler gibi. İkisi de artık on sekiz Temmuz'dan sonra yer değiştirecek olan ay düğümleri Koç ve Terazi aksı üzerinden tutulmaları gerçekleştirmeye başlayacaklar. Boğa ve Akrep sizin dokuz ve üçüncü evlerinizi alır. Yani yine bu başlıklar işte fikir dünyanız, yakın çevreniz, kısa yolculuklar, öğrenim hayatınız, ticari hayatınız, uzak mesafeler, yabancılar, yurt dışı, hukuksal konular üzerinden aldığınız etkileri artık bu kez iki ve sekiz aksından alacaksınız. Yani kazandığınız gelirler ve sizin kazanmadığınız, eğer evliyseniz eşinizin kazandığı gelirlerle ilgili ya da sigortalar, miras, borç alacak, belki de spiritüel konularla ilgili bir takım etkilere maruz kalacağınız tutulmalar yaşayacaksınız. Tabii ki tutulmalar önemli ancak zamanı geldiğinde bunları konuşacağız.
Şu anda kafa karıştırmaya gerek yok. Genel manada e, yıl içinde yine Merkür'ün birkaç kez retrosu olacak. Hali hazırda şu anda gölge sürecinde olan Merkür e, yirmi yedi Aralık itibariyle artık e, retrosuna başlıyor olacak. Oğlak Burcu'nda, yani sizin on birinci evinizde. on birinci evimiz sosyal çevremiz, içinde dahil olduğumuz gruplar, sosyal gruplar, internet, hedeflerimiz, belki de iş çevremiz, iş arkadaşlarımız gibi konuları anlatır. Bu başlıklar üzerinden bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ne dedik? Teknik bir alan burası. Biraz daha internetin, teknolojinin bulunduğu bir alan ve Merkür de burada retrosunu gerçekleştirdiği için biraz iletişim kazaları, cihazların arızalanması ve eski konuların, eski arkadaşlıkların, ekslerin hayatımıza tekrar <laughs> girmek istediği bir süreci yaşıyor olabiliriz. Ve Merkür'le beraber hali hazırda retro harekette bulunan Mars da bu etkiyi arttırıyor olacak. Çünkü aralarında özel bir bağlantı var. Karşılıklı ağırlama dediğimiz ikisinin de ayrı ayrı aldığı etkilerden ikisi de, yani bizler ve sizler de maalesef etkileneceğiz. Bu retro süreci bittiğinde elbette siz de herkes gibi bir oh çekebileceksiniz. En azından akış rahatlayacak, sorunlar biraz daha çözülebilir boyuta gelecek olacak, gelebilir olacak. Ee, ve bunun dışında bir de Venüs'ümüz var. Hmm, yıl içinde tekrar retro harekete geçecek olan gezegenlerden biri. Ee, Venüs sizin e, yücelim yöneticiniz aynı zamanda. Dolayısıyla Venüs'ün hareketi yine sizi de oldukça etkileyecek. Ve bu retroyu Aslan Burcu'nda gerçekleştiriyor olacak. Ve Aslan Burcu sizin altıncı eviniz. altıncı ev konu başlıkları üzerinden Temmuz sonu Eylül başı arasında e, retro hareketteyken sorunlar çıkarabilir. Yani sağlık konularıyla ilgili biraz sıkıntılar çıkarabilir. Günlük rutinlerinizle ilgili, e, belki de iş ortamınız, iş arkadaşlarınız, hizmet aldığınız insanlarla ilgili veya kurumlarla ilgili bir takım e, ilişki sorunları veya maddi konularla ilgili sorunlar yaşayacak olabilirsiniz. Ancak retrosunun dışındaki düz çalıştığı dönemde bu alanlarda size güzel ve şanslı etkiler gönderecektir. Çünkü <clears throat> Venüs biliyorsunuz küçük iyicil dediğimiz şans, kısmet, bereket, para gezegeni. Dolayısıyla normal halindeyken güzelliklerini göndermeye devam edecektir bu başlıklar üzerinden. Sadece retro yaptığı süreçte biraz daha dikkatli ve temkinli olmamız önemli. Evet sevgili balıklar, yılı sizin için değerlendirdim. Hayırlar getirmesini diliyorum. Mutlu seneler, sevgiler, selamlar.